Merhaba, ben Oğuzhan. Bugün Consensus Akademi'de Neden Stop Oldum kanalında insanların bu hafta içinde stop oldukları chartları atmalarını istedim. Ve bu chartları yorumlayaraktan neleri doğru yapmışlar, neleri yanlış yapmışlar, ben o işlemleri alır mıydım, almaz mıydım? Onlara bir göz gezdireceğiz. Hani genel olarak hemen hemen herkesin yaptığı hatalar aynıdır benim açımdan. Hani trendin tersine işlem almak veya likiditeyi görmezden gelmek gibi gibi hatalarla karşılaşabiliyorlar. Özellikle yeni başlayan insanlar. Bunları mümkün olduğunca en aza indirmek için bu konsept serisine başlamayı düşündüm. Düşündük ekip, ol-, ekip olarak. Konseptin ismi de işte Discord'da bunun için kanal var. Neden stop oldum? Nerede hata yaptım? Konsepti olacak. Burada da işte bugün gün içerisinde İsmail, Furkan, Yunus abi, Tunahan stop oldukları chartları attılar. Ben de şimdi bunları yorumlamaya başlayacağım. En baştan başlayalım. Bu yanlış hatırlamıyorsam İsmail'in chartıydı. Evet, İsmail'in chartı. Şimdi İsmail burada bir mavi kutu belirlemiş. Buradan bir long denemiş. Stop olmuş. Demiş ki kırmızı daire ile belirttiğim yerdeki early longçuları patlattığını düşünüp, yani burada early longçuları patlattığını düşünüyor. <clears throat> Ardından da diyor S R bölgesinden diyor işleme girdim. Tamam. Stop noktası olarak yine kırmızı dairedeki fitili belirledim. Yani silkelenen bölgeyi stopunu atmış. Tamam. T P ise yukarıdaki imbalance. Tamam. T P'de bir sıkıntı yok. T P'de bir sıkıntı yok. Ama buradaki sı-, sıkıntın senin zaten direkt entry. Hani, e, stop. Belki stop buraya atılabilirdi. Tamam. Stop'a da bir şey demiyorum. Ama direkt senin entry'nin hatalı. Neden entry hatalı? Şimdi çok basit bir şekilde bakıyoruz. Fiyat geliyor. İşte burada bir F V G bırakıyor. Aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam şu alanda üç M'de ya da beş M'de bir breaker bölgesi var. Breaker kırılıyor buradan sonra. Fiyat pullback veriyor. Pullback verdikten sonra fiyat ne yapıyor? Yeni high'a gidiyor. Yani burada bir break of structure durumu gerçekleşiyor. High'a gidiyor. Akabinde ne yapıyor fiyat? Buralarda alıcı toplayamıyor. Internal'da likiditeler vesaire bırakıyor. Geliyor hem buradaki internal'daki likiditeleri alıyor. Buranın likiditesini alıyor. Aynı zamanda burada belirttiğim breaker'a aynı zamandaki buradaki F V G'yi komple dolduruyor. Alıcı toplayıp ne yapıyor fiyat? Yeni high'lara gidiyor. Break of structure durumu gerçekleşiyor. Tamam. Bak mavi kutu ne yapıyor? Bir kere geldi, yeni high yaptırdı. Bir kere daha geldirdi. Yeni high yaptı fiyat burada. Akabinde ne oluyor? Fiyat mavi kutuya geldiğinde alıcı toplayamıyor ve altında manipülasyon yapıyor. Çünkü bu mavi kutuyu gören bir tek İsmail değil ya da bir tek ben görmemiştim bu mavi kutuyu. Bunu herkes görüyor ve burada tight stop atanları, yani bunun altına vesaire mavi kutudan işleme girip buranın altında stop atanları veya buraların altında bir yere, farazi bir yere stop atanları geliyor burada manipülasyon yöntemiyle patlatıyor. Bu S R'da bir manipülasyon durumu gerçekleşiyor. Bu mavi kutunun altında kalması durumunda da insanların short'a girmesi Gerektiği düşündürülüyor. Ve akabinde ne yapıyor fiyat? Hani burada bir manipülasyon yaptıktan sonra mavi kutuyu tekrardan kazanıyor. Çok istekli bir kapanı, kazanış değil bu. Ama fiyatta şunu yorumlamamız gerekiyor bizim. Fiyatta yorumlamamız gereken şey, burada internal'da bir bullish yapı gerçekleşiyor. İç yapıda bir bullish yapı gerçekleşiyor. Her ne kadar istekli bir alım gelmiş olmasa da hani breakout mumlarıyla kazanmıyor burayı. Daha böyle sığ mumlarla kazanıyor. Akabinde ne yapıyor fiyat? Mavi kutuya bir retest. Buradan alırsın veya işleme dahil olursun veya olamazsın. Orası çok önemli değil. Hani long'a girdin. Stop'u neresi olmalı? Burası olmalı. T P neresi olmalı? Bence buralar, buradaki imbalance noktaları olmalı. Keza fiyat buradan bir red diyor. Maksimum olacak bölgede yani buradaki low resistance alanların temizlenmesi olabilir. Bu low resistance alanların temizlenmesi olabilir. Ama ilk T P koyacağım yer benim buradaki imbalance bölgeleridir. F V G'lerdir. Şimdi fiyat ne yapıyor? Buradan yukarı gidiyor. Tamam. Fiyatta şuna odaklanmamız gerekiyor. Fiyat nereden İsmail'in long arayacağı bölgeye geliyor. Şimdi fiyat geliyor. Buradaki likiditeleri temizliyor. Low resistance alanları temizliyor. Burada internal'da kendi içine bir kırılım veriyor. Akabinde pullback veriyor. Ve fiyat düşmeye başlıyor. Low resistance yapılar bırakarak, yani likit alanları bırakarak düşmeye başlıyor. Ve sert bir şekilde geliyor kutuya. Kutuya sert bir şekilde geliyor. İsmail diyor ki tamam diyor. Güzel bir bölgede destekte. Buradaki buradan longa girip fiyatı buraya kadar ittiren insanlar stop edilirse akabinde diyor long arayacağım. Düşüncem okey. Ben bunu çünkü size derste anlatmıştım. Early longçular, early shortçular patlatılırsa girilebilir. Sıkıntı yok. Ama İsmail'in gözden kaçırdığı şey şu oluyor. Early longçular pat burada early longçular patlatılıyor. Tamam. Ama burada bir kırılım yok. Fiyat buraya geliyor. Bak, bir kapanış vesaire gerçekleşmiyor. Kapanış gerçekleşmesi de önemli değil. Çünkü bir mum yetmiyor bize. Ve çok istekli bir kapanış değil burada gerçekleşen internal'daki yapıda. Fiyat ne yapıyor? Buranın bu high'ın likiditesini alıyor. İsmail zaten likiditeler alındıktan sonra yanlış anlamadıysam işleme giriyor. Ya da eğer likiditeler alınmadan burada işleme dahil oluyorsa hani zaten başlı başına bir hata. Çünkü hiçbir kırılım yok. Yani hiçbir kırılım yok. Buralarda dahil olduysa sadece burada bir likidite alımı var. Buraya bir market kırılımı demek doğru olmaz internal'da. Akabinde fiyat ne yapıyor? İsmail buraya da stop atsa, buraya da stop atsa market stop ediyor. Ha, iyi ki bu, bu grafiğe bakarak şey diyebilirim. İyi ki buraya atmış, en azından spread'den korunmuş burada. Hani burada biraz daha milimetrik stop olmuş. Ama bu işlem başlı başına bence hatalı. Mavi kutuya geliyor. Mavi kutuda reversal beklemen gerekiyordu mutlaka. Burada sana bir reversal vermiyor. Likidite alımı veriyor burada. Aynı zamanda şuradaki küçük F V G'yi dolduruyor fiyat. Aynen. Küçük F V G'yi dolduruyor buradaki Ve akabinde ne yapıyor? Mavi kutuyu kaybediyor ve istekli bir şekilde düşüyor. En azından bir kırılım bekleseydin bu stoptan korunacaktın İsmail. Geçmiş olsun. Ee, devam ediyorum. Bu da Furkan'ın da, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen kontrol ediyorum. Furkan'ın da. Demiş ki bu işlemdeki fikrim şuydu. Mavi kutunun defalarca kez kullanıldığı, mavi kutu büyük ihtimal beyaz kutudan bahsediyor. Tamam. Beyaz kutunun defalarca kez kullanıldığı ve oradaki alıcıların güçsüzleştiği yönündeydi. Siyah yuvarlakta likidite <clears throat> almasına rağmen sarı çizgiyle hareket ettiği mumlarda bile tepe yapamadığını görünce dedim ki bu fiyat o kadar güçsüz ki likidite almasına rağmen eşit tepelere gidemiyor. Tamam. Demek ki daha fazla likidite lazım deyip fiyatın bayılacağını düşündüm. Ancak fiyat tepelere gitmeyi tercih etti. Neden stop oldum? Furkan bak, e, yorumlaman aslında mantıklı. Hani fiyat geliyor bak burada kendi içinde bir likidite alımı yapıyor, tamam mı? Low time frame'de. Burası temiz. Daha sonrasında buralar yine, şurada yeni bir high var mı göremiyorum ama çizdiğin çizgiden dolayı. Buralar açık olsa bile senin burada direkt olarak işleme girmen şöyle mantıksız. Şimdi bak bu beyaz, ben bu beyaz kutuyu böyle çizmezdim. Biraz daha aşağı çekerdim. Hani bu low'la bu high arasına bir işte F V G belirleyip orayı destek olarak belirlerdim. Hadi F V G'yi destek olarak belirlemesem bile en azından burada biraz daha temas arardım. Yani bu mavi kutunun, beyaz kutunun high'ını şu bölge yapardım. Buradaki bölgeler yapardım. Low'unu da en azından bu fitil yapardım ki buradaki sapmalardan sakınabileyim. Şimdi bana göre sen mavi kutuyu birazcık şey çizmişsin. Bana göre, bu benim kendi yorumumdur. Biraz yanlış çizmişsin. Burada yorumlaman sadece güzel. Tamam, short aramışsın ama aldığın short da mesela entry'yi neye göre aldın? Buradaki F V G'ye göre aldıysan hani stop'un niye burası? Çünkü burası bir likidite oluşturabilecek bir bölge. Çünkü fiyat gelip buradaki imbalansı da onarabilir. Aynı zamanda buradaki high'ı temizlemek isteyebilir. Bu çok yanlış bir stop. Hani eğer alsan bile bu, hani buralardan girdin, buralardan girdin. Fiyatı stopunu ya son high'a atacaksın ya buraya atacaksın. Hani başka olur yanı yok çünkü fiyat burada gelip imbalansını vesaire onarmamış. Aynı zamanda benim o belirttiğim hani destekten gelip buraları temizleyip bir de e, re-, bu beyaz kutunun, benim o belirttiğim beyaz kutunun desteğinden geliyor, tepkisini alıyor ve fiyat öyle yükseliyor, geliyor seni alıyor. E şimdi burada hani biraz sorgulamak gerek. Fiyat des-, ben size bunu market yapısı Dersinin üçüncü videosunda anlatmıştım. Valid invalid market yapısında. Şimdi tamam, burada bir bearish order flow vesaire diyebilirsin buraya ya da işte düşeceğine inanmış olabilirsin. Ama market günün sonunda bak, burada biraz low time frame'e inersen fark edeceksindir. Burada internal'da bir kırılım veriyor. Internal'da bir kırılım veriyor. Internal'da bir kırılım verdikten sonra fiyat burayı desteğe çeviriyor. Fiyat geliyor sürekli. Hatta buradan göstereyim direkt. Bunu direkt İsmail çizmişti. Bak, fiyat destek alıyor, destek alıyor, destek alıyor, destek alıyor ve yükseliyor. Hep aynı yerden destek alıp yükseliyor. Sen şimdi fiyatı bu beyaz kutuyu çizmişsin ama beyaz kutuyu tam yorumlayamamışsın. Fiyat burayı destek olarak kullanıyor ve her seferinde fiyatı hani belirli bir seviyeye kadar yükseltiyor. Şimdi sen fiyat beyaz kutunun altında, hani senin yorumuna göre beyaz kutunun altında manipülasyon yaptıktan sonra zaten bu işlemi alıyorsun. Beyaz kutunun altında bir manipülasyon yapıyor. Geliyor burayı flipliyor. Burayı flipliyor. Ve akabinde breakout mumu geliyor. Ha geliyor, ne yapıyor? Buradaki imbalance'ı onarıyor ve buralardaki likiditeleri vesaire alıyor. Akabinde düşüyor. Hani yorumlaman o yüzden yanlıştı. Ha ne yapabilirdin? Fiyatın buralara geldiğini görüp low time frame'de işte beş M'de, on M'de, on beş M'de reversal arayıp shortlayabilirdin. Ha direkt emir atmak istiyorsan ben direkt emir atabilir miydim? Açıkçası maksimum yapabileceğim şey buradaki imbalance'a gelirdim, direkt emir atardım. Stop'um bu high olurdu. Ya da buradaki silkelenen alan olurdu. Daha da hani buralardan falan işleme girmeyi çok mantıklı bulmazdım. Çünkü beyaz kutu hani benim biraz daha aşağıdaydı bahsettiğim gibi. Hani o kutu kaybedilmediği için, destek olarak çalıştığını bildiğim için fiyat sürekli oralardan hani e, destek bulup yukarılara gitmeye meyilli olabilir. O bakış açısıyla bakıyordum. Ama günün sonunda bak yorumlaman doğru. Likiditeler hani e, fiyat daha lower high, lower high'lar yaparak ilerliyor. Sadece işte buradaki yorumladığın yer birazcık yanlış. Onun dışında yorumlaman doğru. Sadece işte entry'in yanlış. Bir de stop'un yanlış. T P T P ne değineyim? Ee, bence T P burası olmamalıydı. Hani ben buraya T P yazmazdım. Neden buraya T P yazmazdım? Zaten burası likidite alınmış bir bölge. Aynı zamanda burası bir imbalance dolduruyor. Hani fiyat buraya tekrar gitmek isterse buralar tutmaz, fiyatı daha aşağılara gider. O yüzden buraya T P yazmak bence mantıksız. Ben T P yazsam nereye yazardım? Ya bu low'a yazardım T P'yi. Ya bu low'a yazardım T P'yi. Ya da zaten şuradan bir entry aldım ben. Bu fitile koyardım entry'yi. Fiyat bu entry'den gelip destek bulup yukarılara gidebilir diye. Zaten şu anda da long'dayım. Hani ya buradaki fitile T P yazardım ya da buradaki low'a T P yazardım. Hani buraya yazmanın bir mantığı yok çünkü fiyat buraya gelirse daha aşağılara gider.
Yani burası likiditesi alınmış bir bölgeydi. Bu fiyat buraları istiyorsa belki daha aşağılara gidecek. Buradaki alıcılar yeterli değildir. Ee, şimdi Yunus abinin bizim Discord grubundan yine ee, Yunus abi ne demiş? External yapıda marketin kırıldığını düşünmedim. Tamam. Internal M S B'yi gördüm ama dikkate almadım. Hata bir. Tamam. Sanırım hatam short bakarken external yapıda yeni bir low olmalıydı. Tamam. Hata iki. İşleme girişte F V G, likidite ve Fibonacci'den yararlandım. Tamam. Abi hatalarının farkındasın. Ben senin şeyine baktım bu arada. Bayağı inceledim bu grafiği. Şimdi fiyatta anlamamız gereken şey öncelikle şu. Hani buraya internal veya external diyebilirsin. Burası önemli değil şu anda bizim için. Bizim için önemli olan yer hani burada bir kırılım var. Hani external veya internal bir kırılım var. Tamam. Ben bu fiyatın hani buraya external diyebilirsin bu arada. Grilere sanırım external dedin. Buralara external diyebilirsiniz. Okey bir olay. Ama burada şöyle bir sorun var. Senin işlemi aradığın yer çok önemli. Şimdi fiyat burada bir kırılım veriyor. Ama bu kırılıma giderken fiyat ne yapıyor? Arkasında low resistance alanlar bırakıyor bak. Burada açık bir low bırakıyor, açık bir low bırakıyor, açık low'lar bırakıyor, açık low'lar bırakıyor ve öyle yükseliyor. Fiyat burada bir konsolide oluş gerçekleştiriyor. Konsolide olduktan sonra burada küçük F V G'ler bırakıyor ve düşüyor. Düştüğü yer neresi? Bizim ekstrem demand'imize denk geliyor. Yani bu low'dan bu high'a bir Fibonacci çekersen büyük ihtimal sıfır yedi yüz doksan veya sıfır sekiz yüz seksen altı bölgelerine falan tekabül ediyor. Ama burada Fibonacci seviyesinden ziyade bizim yorumlayacağımız nokta şu. Senin alacağın short işlemlerde, hani senin alacağın short işlemlerde senin T P'in zaten buralar olacaktı. Senin T P yazman gereken yer buralar olacaktı. E fiyat ne yapıyor? Buraları temizledikten sonra geliyor senin emrini alıyor. Yani sen bu işleme girdikten sonra senin T P yazabileceğin başka bir yer yok artık. Hani dersin ki buraya gelebilir veya buraları temizleyebilir veya buradaki order blokları. Tamam da ben de derim ki fiyat burada göremiyorum şu anda ama equal low bıraktıysa bile fiyat gelip buraya hemen temizlemek zorunda değil. Yukarıda bir likidite bırakılmış. Senin burada izlemen gereken yöntem şuydu. Burada bir equal low var. Burada bir açık high var. Ya buranın temizlenmesiyle short arayacaktın ya buranın temizlenmesiyle long arayacaktın. Hani gelip burada arada bir yerde işlem almana gerek yok. Çünkü fiyat buradaki low'ları temizleyip seni almaya gelmiş. Ha, işlemi bence işlem güzel bu arada. Ama fiyatın gidebileceği bir T P alanı olmadığı için, yani T P alanı olmadığı için Bu işlemi hani geliyor seni akabinde stop ediyor. Geliyor buranın likiditesini alıyor. Daha sonrasında düşüyor. Yani burada hani dikkat etmen gereken şey abi, biraz daha böyle sabırlı olup ya bu high'ın temizlenmesini beklemen gerekiyordu. Ya buradaki low'ların temizlenmesini bekleyip öyle long işleme dahil olman gerekiyordu ya da short işleme. Onun dışında hani aldığın işlem güzel zaten, hani yedi yüz beş F V G vesaire kesişiyor. Bir kırılım da var. Hani pardon, orada değil. Hani buralarda kendi içinde bir break of structure durumu yapıyor fiyat ama günün sonunda burada likiditeler ağır basıyor ve geliyor seni stop ediyor. Yani tekrardan değineyim istiyorsan. Hani buralara biraz daha çalışmanı öneririm abi. Low resistance alanlar temizlendikten sonra her ne kadar fiyat short dursa da bence short alman okey bir olay. Ama sadece yanlış yerden aldığın short'u hani buradaki likiditeyi birazcık göz ardı etmemen gerekiyordu. Akabinde fiyat zaten buranın likiditesini aldıktan sonra konsolide oluyor ve düşüyor. Burada bir kırılım, break of structure, bir pullback ve düşüş. Hani böyle yorumlayayım Yunus abi seninkini de. Bence hani ben biliyorsunuz zaten hani genellikle external internal market yapılarına ve likiditelere dikkat ediyorum. İkisini doğru yorumladıktan sonra zaten hani stop olma oranı daha da düşüyor. Ve seninki de zaten hani bariz bir hata, buranın temizlenmemesi diyeyim ve geçeyim. Tunahan'ınki. Tunahan direkt zaten yorumu koymuş. Marketin tersine işlem aldım sanırım diye. Tunahan'ınkine gelelim. Tunahan şimdi burada belli başlı çizgiler belirlemiş. İşte key level'larımızı açmış. Tamam, süper. Parite hangisi? Solana iki saatlik. Tamam. Şimdi fiyat ne yapıyor burada? Burada bir likidite temizliği yapıyor. Akabinde buradaki early longçuları patlatıyor. Higher high yapıyor. Tamam tamam. Kırmızı çiz. Tamam. Ha. Tunan ne yapıyor? Şimdi Tunan gelmiş bir kere sanırım direkt entry atmış buraya. Bu kırmızı çizgi hani burada burada buralarda tutunduğu için ve bu kırmızı çizginin altında hiç mum kapanışı gerçekleşmedi ve burada milimetrik çalıştığı için sanırım buraya bir direkt emir atmış. Stop'u da bu low'un altı. Stop'un okey bu arada Tunan. Hani ben olsam ben de buraya stop koyarım. Sıkıntı yok onda. T P neresi? T P previously weekly open'a koymuş. Konulabilir mi? Yani konulabilir. Ama ben daha ziyade şuradaki küçük imbalance'ı hedeflerdim. Yani buradaki supply'ı hedeflerdim. Tamam, hani T P de okey diyebilirim. Ama burada senin yaptığın bariz hata şu. Fiyat ne yapıyor? Bak, asıl odaklanmamız gereken şu. Fiyat geliyor. Burada desteğini aldıktan sonra, fiyat burada destekle karşılaştıktan sonra geliyor buranın likiditesini alıyor. Yani fiyat gitmek istediği yere kadar gidiyor. Gitmek istediği yere kadar gidip o alanın low resistance alanların likiditesini temizliyor. Aynı zamanda ne yapıyor? Bak, previously monthly open ve çeyrek Çeyrek açılışın üstünde bir deviyasyon yapıyor. Yani manipülasyon yapıyor. Bu manipülasyon kendi içerisinde bir likidite barındırıyor. Akabinde ne yapıyor fiyat? Manipülasyondan sonra previously monthly open'ı tekrardan kaybediyor ve buraya milimetrik bir pullback verip düşmeye başlıyor. Sen fiyatın dirençten böyle gitmesi gerektiği yere gittikten sonra, yani likiditeleri temizlemesinden sonra ve buradaki manipülasyonundan sonra geliyorsun işlemde long arıyorsun. Tamam da fiyat tekrar hani previously weekly open'a gidemez ki ya da mesela bak buraya tekrar gitmek istemez fiyat. Çünkü burada bir lower high yapmış, lower low yapmış, lower high yapmış, lower low yapmış. Fiyat geliyor burayı, buradaki lower low'ları, lower high'ları temizliyor ve sert bir şekilde düşüyor. Akabinde bir küçük tepki yükselişi, bir düzeltme. Fiyat geliyor burayı da temizliyor. Akabinde düşmeye başlıyor. E buralar kendi içinde hani low time frame'de bir, üç, beş M'de kendi içinde yine temiz alanlar. Hani fiyatın gitmek isteyeceği bir yer yok kısaca. E fiyatın gitmek isteyeceği bir yer yoksa niye gitsin ki? Aşağıda daha çok gitmek isteyeceği yerler vardır eminim ki. Hani buralar komple kendi içinde temiz bölgeler. Likiditesi alınmış, deviyasyon yapmış. Akabinde previously monthly open'ı tekrardan ka- kaybediyor. Buraya bir retest veriyor ve düşmeye başlıyor. Ama düşerken ne yapıyor? Lower high yapıyor, lower high yapıyor. Geliyor buraların likiditesini alıyor. Sert bir şekilde düşüyor. Break of structure gerçekleşiyor. Akabinde bir düzeltme veriyor. Düzeltme kendi içinde likidite alıyor. Biraz daha mikro time frame'de ve yeni lower low yapıyor. Hani buralarda zaten yine kendi içinde temiz alanlar. Mikro time frame'de. Hani başlı başına hatalı bir işlem bence bu. Ben alır mıydım? Almazdım. Ha alsam stopum burası mı olurdu? Kesinlikle stopum burası olurdu. Ama burada beklemen gereken şey deviyasyon. Burada hani bu, bu kırmızı çizginin altında deviyasyon bekleyip bu kırmızı çizgiyi kazanmasını beklemekti. Keza burada geliyor, kazanamıyor. Tekrardan aşağı sarkıyor. Buralarda tekrardan tutunamıyor Monday High seviyesinde. Hani sürekli Monday High'da hatta bir deviyasyon yapıp öyle kaybediyor tekrardan. Hani başlı başına bence hatalı bir işlemdi bu. Geçmiş olsun diyor, diliyorum sana da. Umarım açıklayıcı olmuştur şu ana kadar. Hani bütün yaptıklarımız, bütün anlattıklarım açıklayıcı olmuştur. En azından neden stop olduğunuzun farkına varmışsınızdır. Hani çok basit düşünmeniz gereken yerlerde bence komplike düşünmüşsünüz ya da çok komplike düşünmeniz gereken yerlerde çok basit düşünmüşsünüz. Burada olduğu gibi. Fiyat bence burada çok basit düşünmek gerekiyordu. Fiyat likiditeyi almış. Okey. E o zaman bir daha hani fiyatın yukarıda gitmek isteyeceği bir yer yoksa buradan işlem almaya da gerek yok deyip bu işlemi almaman gerekiyordu. Geçmiş olsun diyeyim herkese. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.